Bugün aylardan sen, günlerden yine sen. İçim dışım, üstüm başım hep sen. Ellerimin dokunuşu kaleme kağıda, açtığımda gözlerimi sabaha, sen. Asırlardır bir toprak gibi çatlamışım, çatlayan topraklar gibi susuz kalmışım sana, yağmurum. Gülümseyen çam ağaçları gölgesi, turkuaz bir seher yeli gibi üstümden geçti. Bakışların düşlerime yansıyan ay parçası, üzüm şarabı gözlerin. Sanki zamanı ve evreni sen yaratmışsın. Kaygısız bir nehir dolaşıyor damarlarımda. Tüm çiçeklerin kokusu göğsünden taşıyor. Sadece sana sunmak istiyorum hislerimin en narin ipekleriyle ördüğü devasa saltanatımı. Masal bahçelerimin en güzel kadını. Son mesajında beni anlat diyorsun. Benim gözümdeki seni. Seni anlatırken kelime seçmek, derinliği bilinmeyen bir okyanustan inci çıkarmak gibi güç bir iş. Oysa kelimelerin gücüne inanan biriyim. Ama seni anlatırken kelimeler o kadar cansız ve sönük geliyor bana. Papatyanın beyazı, gelinciğin kırmızısı, ceylanın herkesi duygulandıran ürkekliği, çeliğin sertliği, yaz güneşinin yakıcılığı, buzulun serinliği, bülbülün ötüşü, rüzgarın umarsız kaprisi, kavak ağacının endamı, çam fidanının kıvraklığı, bulutların gözyaşları, bir annenin dünyaya meydan okuyan merhameti hep sende toplanmış. İmkansız olasılıklar bir araya gelerek aşkın vücut bulmuş hali olmuşsun. Seviyorum seni kadınım.